Selam gençler. Hadi bakalım 23. testte çözelim. Ondan sonra gider dinleniriz. Karışımlar 7'deyiz. Buyurunuz başlıyoruz. Çözeltilerde derişimin artması ya da azalması, erime, kaynama noktası gibi özelliklerin değişmesine neden olur. Tamam. Bunlardan hangileri erime ve kaynama noktasının etkisinden yararlanılır diyor. Şimdi kışın buzlu yollara tuz serpilmesi gençler. Donma noktasını düşürmek için yapıyoruz. Ya da otomobil radyatörlerine antifriz madde konması, burada donma noktasını düşürmek için yapıyoruz. Ama su dolu cam şişeyi buzlukta çatlaması derişimle alakalı bir durum değil. Çünkü su donarken hacmi artar. Hacmi arttığı için de bulunduğu kapta sığamayacağına göre patlayacak. Sakın ola bu soda şişelerini falan dolaba koymayınız. Şimdi 2. Katı sıvı çözeltiler ile ilgili neler doğrudur? Kaynamaya başlama sıcaklıkları saf çözücüden yüksektir diyor. Çünkü katı sıvı derken mesela tuzlu suyu düşün demeye çalışıyorum, tamam mı? Su saftır. Ama sen suyun içerisine tuz attığında bunun kaynama noktası ne olacaktır? Başlangıca göre daha yüksek olacaktır. Donma noktası ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Yani kışın buzlu yollara tuz serpmesi bu yüzden oradaki suyun donma noktasını düşürüyorsun ortama tuz atarak. Aynı koşullarda kaynamakta olan saf çözücünün, bak kaynama anında, kaynama esnasında, kaynama sırasında buhar basıncı nedir canlar? Eşittir. Lütfen şu cümleyi hemen yıldızlayıp notlarınızı atınız. Aynı koşullardaysam kaynama anında, kaynama esnasında, kaynamakta, kaynama sırasında. Bu cümleyi duyduysam bu kelimeyi çözeltinin buhar basıncı ne olacaktır? Eşit olacaktır. Buyurunuz. Aynı ortamda hepsi tuzlu su, kimin kaynama noktası yüksek olur? Çok basit. Tanecik derişimi kimde fazlaysa kaynama noktası onda yüksektir. Yani %50 olduğu için tabii ki de direkt E şıkkı diyorum. Kaynaması en yüksek olan kişi aynı zamanda da donma noktası en düşük olan kişidir o. Geldim 4'e. 25 santigratta şekildeki kaplarda belirtilen miktarlarda NaCl var. Okey. Donmaya başlama sıcaklığı. Ne demiştik? Eğer derişim fazlaysa kaynama noktası yüksek, donma noktası alçak. Şimdi sen donmanın yüksek olmasını istiyorsan o zaman ne olacak? Tanecik derişiminin en düşük olmasını istiyorum. Tamam mı? Burada ben şunu düşüneceğim. Hepsinde 10'ar gram var ya. Kimin derişimi fazla oluyor? İkinci kabın derişimi en fazla. Sonra üçüncü kabın, sonra birinci kabın. Şimdi derişimin fazla olması kaynama noktasının yüksek olması anlamına geliyor. Bana tam tersi lazım olduğu için, yani derişiminin az olması donma noktasını yükselttiği için 1, 3, 2 dedim. Bak burada direkt bunu düşünün. Donmayı bazen karıştırıyorsunuz nedense. O zaman şey aklına gelsin. Kaynama demek derişimin fazla olması demek ya. Ha, derişim fazla olduğunda kaynama noktası yükseliyordu. Demek ki donma noktası alçalıyordu. Ters onlar.
Şekilde verilen çözeltiler aynı ortamda hazırlanmıştır. Tamamdır. Buyurun bakalım. Şimdi kim doğrudur diyor. Kaynamaya başlama sıcaklığı. Canlar bunların ikisinde 100'er mililitre su olarak düşündüğümde ikisinde de aynı miktarda tuz var. O zaman bunların kaynama noktaları ya da donma noktaları o bu diyemem. Çünkü bunların neden? Çözeltileri eşittir. Yani derişimleri eşittir. İkisi de 120'ye 20 ise yüzde şu kadardır diyeceğim. Aynıdır. Yani sonuçta 100 mililitre su var. İkisinde de aynı miktarda tuz var. Yani derişimleri aynı olacak. Haydi bakalım kim doğrudur? Doymamış şekerli su çözeltisi var. Bak şimdi doymamışsın değil mi? Kaynarken sıcaklık artar diyor. Aynen öyle. Kaynama esnasındayım orada. Doymamışım çünkü ben. Tamam mı? Sıcaklığım habire artacak bir karışım. Donma noktası tam sudan düşüktür. Aynen öyle. Çünkü sen sıcaklığı arttırdığında ya da şunu düşüneceğim. Ortama şeker verdin sonuçta değil mi? Donma noktası daha düşük olacak. Bir miktar şeker eklendiğinde donma noktası ne olur? Düşer. Evet, daha da düşer. Sonuçta kaynama noktası ne oluyordu? Yükseliyordu. Unutma. Şimdi canlar ne istiyormuş benden? Sana bir şeyler verdim diyor. Ayrı ayrı uygular mısın? Ve kaynama noktasının sıcaklığını arttırmak istiyorum. Hayır, kaynamasının artması lazım. O zaman içeriye tuz ilave edersen ya da içerideki suyu buharlaştırıp tuz oranının fazla olmasını sağlarsan işime gelir. Ama sen su koyarsan işime gelmez. Çünkü su koyarsan derişimi azaltırsın. Ortamı seyrelttiğin için. O yüzden ya ortamdan suyu buharlaştır. Çünkü mesela şey düşün. 200 gramlık da suda 10 gram tuz varken sen suyun 100 gramını yolladın. Yani yüzde de gene 10 gram tuz oldu. Ne oldu bak? Tanecik miktarı derişim değişmedi. Arttı orada. Yani tuzun miktarı değişmediği için derişimini arttırmış oldun. O yüzden ya içeriye tuz ekle ya da içeriden su buharlaştır. Geldik bakalım. Şimdi kışın karlı yollara tuz serpilmesi bu donma noktasıyla alakalı bir durumdu değil mi? Sonra diyorum ki kaynayan tuza tuz atıldığında kaynama noktasını ne yapıyorsun sen burada? Yükseltmeye çalışıyorsun. Değil mi dostlar? Bunu konuştuk zaten. A, 2A olacak. Ha, eleyemedik. Tamam mı? 3. Kışın radyatörü antifriz eklenmesi. Direkt zaten ne demiştik? Donma noktası ile ilgili. Bakın uçakların alkolle yıkanması da donma noktası ile alakalı gençler. Tamam mı? Donma noktasını düşürüyorsun. Düşünsene sürekli uçaklar havada çünkü. Şimdi aşağıdakilerden hangisi koligatif özelliklerin örnek gösterilemez? Koligatif özellikler ne demekti? Tanecik derişimine bağlı olarak değişen özellikler. Yani kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, ozmoz, buhar basıncı bunlardı. Radyatörlere tuz eklenmesi donma noktasını alçaltmak için yaparım. Bu tuz dökülmesi donma noktasını alçaltmak için yaparım. Uçakların kışın alkol ile yıkanması, bunu da donma noktası için yaparım. Dondurmaya bir miktar tuz ilave edilmesi, bu da bak tuz ilave ediyorsun derişimle alakalı. Bardaktaki suya buz konulması ne alaka? Hiçbir şeyim yok.
Suya su koyuyorsun yani. Şekildeki çözeltiyle, yani şunu söyleyeyim, H2O su, buz da su. Orada bir şey eklemen senin neyini yükseltir? Ne değiştik? Hiçbir şey. Ama sen suya tuz koyduğunda ne yapıyorsun? Su hidrojen bağı, zayıf bir etkileşim. Tuz nedir? İyonik bağ baba. Oradaki ortamı değiştiriyorsun. Safsızlığı bozuyorsun yani. Şimdi buyurun, şekildeki aynı dış basınçta kaynamaya ve donmaya başlama sıcaklıklarını kıyaslar mısınız diyor. Tabii ki de kıyaslarım. Şimdi gençler burada şunu söyleyeceğim. 160 gram su 40 gram bu ya. Şunu diyebilir miyim? 200 gramlık çözeltide 40 gram madde varsa yüzde ne kadar? 20. Demek ki sen %20'liksin. Burada da 50 gram suda 15 gram madde var. Yüzde kaçsın o zaman? %30. Bitti işim. Kimin derişimi fazla? İkincinin. Derişiminin fazla olması kaynama noktasında ne olması demektir? Fazla olması donma noktasında az olmasıdır. Direkt bitti. 2 büyüktür 1. Diğerinde de 1 büyüktür 2 zaten. Tam tersi demiştik. Buna göre bu çözeltinin kütle yüzde derişimleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Tıp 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 tıp. Şimdi donma noktasını kıyaslayalım. Şimdi gençler donma noktası en düşükse bunun derişiminin en fazla olması lazım. Tamam mı? C'nin derişiminin en fazla, sonra A'nın, sonra B'nin. Cap diye gidecek. C'nin en fazla, sonra A'nın olacak. 30'dan 10'a düşmüşsün. Olmaz. C'nin en fazla olacak. Olmaz. C'nin en fazla, sonra A'ya 20 vermişsin. Ha olur. C şıkkı ne oldu? Bak oldu. Tuttu değil mi? C'nin en fazla olacak. Burada A'nın en fazla. Burada B'nin en fazla olmaz. Kimin ki donma noktasını daha çok düşürdüysen onun kaynama noktası ne olacaktır? Daha yüksek olacaktır. Unutma. Tam ters dedik. Kütlece %20'lik tuzlu su çözeltisiyle ilgili kim doğrudur? Buyurunuz bakalım. Kaynamaya başlama sıcaklığı saf sudan fazladır. Tabii ki de tuz ekledin. Normal koşullarda sıfırın altında donar. Neden? Çünkü su saf olduğunda zaten sıfırda donuyordu. Sen tuz eklediğin için donma noktasını sıfırın altına düşürdün. 200 gram su 40 gram tuz içerebilir diyor. Buyurun bakalım. %20 demek 100 gramlık çözelti demek. 200 gramlık çözeltide 40 gram tuz çözünür. O zaman burada ne kadar su var demek ki? 160 gram su var. Beni hiç elemeye çalışma. Tamam mı? %20 derken sakın 100 gram suya 20 gram yapmayın. Bak bunu çok hata yapıyorsunuz. 100 gramlık çözeltide 20 gram madde var. 40 gram madde olmasını istiyorsan senin çözeltin 200'dür. Ne kadar su içerir? Çıkar 200'den 40'ı, kalan çünkü suya 160 gram su içerir. Çünkü çözelti demek ne demek? Çözücü artı çözünen demek. Unutmayınız lütfen. Anlaştık mı gençler? İyi, çok kısa 10 dakikada bu testimizi de hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz birazcık dinleniyoruz. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın gençler.